Ekosistemlerde canlıların bulunduğu ortama veya değişen şartlara uyum sağlaması tür devamlılığı için önemlidir. Aşağıdakilerden hangisi adaptasyona verilebilecek örnekler arasında yer almaz? A seçeneğine baktığımızda tropikal yağmur ormanları biyomunda bazı bitkilerin daha az ışığa ihtiyaç duyması gölgeye uyum sağlamasını gösterir, ulaşılabilir. Tundra biyomunda kalın yağ tabakası ve kürklü hayvanların bulunması soğuğa uyum sağlamadır. Dahil edebiliriz. Çalılık biyomuna ait türlerin yapraklarının kadifemsi tüylerle kaplı olması sıcaktan korunmaya uyum sağlamaktır. Bu da adaptasyon örneğidir. Çöl biyomundaki bitkilerin gövdelerinden çok köklerini büyütmeleri susuz kalmaya bir uyum sağlamadır. Bunu da dahil edebiliriz. Ancak dağ biyomunun enlem etkisi ve iklim dağılışından bağımsız görülmesinin adaptasyonla herhangi bir ilişkisi bulunmamaktadır. Doğru cevabımız E seçeneği. bin dokuz yüz altmış iki bin on dört yıllarına ait Türkiye nüfusu artış hızı grafikte verilmiştir. bin dokuz yüz seksen beş sonrası dönemde nüfus artış hızının düşmesinin temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Seçeneklere baktığımızda farklı dönemlerde de olsa hepsi birer nüfus artış hızı düşme etkenidir. Ancak seksen beş sonrası temel bir neden aradığımızda kadının çalışma hayatına katılması, böylece daha az doğum yapması kısmına ulaşırız. Doğru yanıtımız E cevabıdır. Okyanus ve denizlerde dalgaların çarpışması sonucu patlayan su damlacıklarının içerisindeki tuz kristallerine aerosol adı verilir. Aerosollerle ilgili verilen yargılardan hangileri doğrudur? Yağışlarla toprağa iner, toprak için gerekli mineralleri sağlar. Evet, çünkü içerisinde tuz kristalleri barındırır. bire ulaşabiliriz. Bulut oluşumunu kolaylaştırarak su döngüsüne katkıda bulunur. Evet, havadaki nem oranına katkısı vardır. ikiye ulaşabiliriz. Azot döngüsünde bir etkisi yoktur. Enerji akışının başlamasını ise güneş sağlar. Burada da bir etkisi yoktur. Doğru yanıtımız bir ve iki A seçeneğidir. Haritada numaralandırılmış karasal biyomlardan hangilerinde bitki ve hayvan türleri benzerlik gösterir? Biyomların benzerlik göstermesi için benzer iklim bölgelerinde olması gerekir. Numaralandırılmış alanları kıyasladığımızda üç ve beş kendi içinde çöl iklimi olarak adlandırılır. Dolayısıyla çöle ait benzer bitki ve hayvan türleri görülebilir. Doğru seçeneğimiz D.
bin dokuz yüz yetmiş bir yılında İran'ın Ramsar şehrinde imzalanan Ramsar Sözleşmesi, sözleşmeye taraf olan ülkelerde kuşların barınma ve üreme alanları olan sulak alanların doğasını korumayı hedefler. Türkiye de bu sözleşmenin tarafları arasında yer alır. Aşağıda verilen sulak alanlardan hangisi bu sözleşme kapsamında yer almaz? Seçeneklerde verilen bölgeler tabii ki birçok kuş türü için barınma, üreme, göç yolları sırasında konaklama alanıdır. Ancak yapılan anlaşma gereğince Tuz Gölü bu sulak alanlar kapsamına alınmamıştır. Doğru cevabımız C seçeneği. Öğretmen öğrencilerine bir akarsu ekosisteminde biyoçeşitliliğin en fazla olduğu yeri ve nedenini sormuştur. Öğrencilerden çeşitli yanıtlar almıştır. Öğrencilerden hangisinin cevabı doğrudur? Seçeneklere baktığımızda Elif'in cevabı doğrudur. Aşağı çığırdır çünkü getirilen alüvyon miktarının en fazla olduğu yerdir. Burada alüvyon miktarının fazla olması artık akarsu eğiminin de azaldığı anlamına gelir ve suyun hızlı akmadığı kesimlerde biyoçeşitliliğin daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Doğru yanıtımız C seçeneğidir. Japonya'nın başkenti Tokyo'da iki bin yirmi üç Ekim ayı itibariyle ikinci çocuğun doğum ve bakım hizmetlerinin tamamının devlet tarafından karşılanmasına dair yasa yürürlüğe girmiştir. Aşağıdaki ülkelerden hangisinin benzer bir nüfus politikası teşviği uygulaması beklenir? Japonya bunu sadece Tokyo için şu an gündeme almıştır. Muhtemelen geniş ölçekte de uygulamaya alınacaktır. Çünkü yeni doğan nüfus oranı oldukça düşüktür. Doğum oranları oldukça düşüktür. Bununla beraber benzer nüfus politikası için benzer segmentte bir ülke aramamız lazım. Doğum oranı düşük olan, artık işçi ihtiyacını içeriden karşılayamayan, nüfusu yaşlanan bir ülke profili aramamız gerekir. Brezilya, Endonezya, Nijerya ve Mısır bu profile uygun değildir. Ancak Kanada bahsettiğimiz profilde bir ülkedir. Doğru yanıtımız A seçeneği. Paleocoğrafya faktörlerinden olan kıtaların kayması, yeryüzündeki bitki ve hayvanların bulunduğu sahaların da birbirinden uzaklaşmasını beraberinde getirmiş, yeni su yolları açılmasına neden olmuştur. Haritada numaralandırılmış olarak verilen su yollarından hangisi bu doğal gelişime örnek gösterilemez? Yanlış seçeneklerle başlayalım. iki numarada doğal oluşumlu Dover Boğazı, üç numarada yine doğal oluşumlu Babülmendep, dört numarada Hürmüz Boğazı ve beş numarada Malakka Boğazları var. Bunların hepsi doğal oluşumludur. Ancak bir numarayla gösterilen yer daha sonra beşeri bir yapı olarak inşa edilen Panama Kanalı'dır. Doğru yanıtımız A.
Aşağıda verilen karbon döngüsü örneklerinden hangisi hidrosferle biyosfer arasında gerçekleşir? Hidrosfer su küre, biyosfer canlı küredir bildiğimiz üzere. Buna göre bir seçenek aramamız gerekiyor. A seçeneğine baktığımızda fosil yakıtların yakılması litosferden atmosfere, C seçeneğinde orman yangınları biyosferden atmosfere, bitkilerin fotosentezi yine biyosferden atmosfere, fosil yakıtların oluşumu ise biyosferden litosfere bir geçiş gösterir. Ancak deniz canlılarının kabuk oluşturmasına baktığımızda sulardaki çözülmüş karbonatların bu canlıların kabuk oluşturmasına etki sağlaması hidrosferden biyosfere örnekleminde yer alır. Doğru yanıtımız B seçeneğidir. Türkiye'de bin dokuz yüz yirmi üç altmış üç yılları arasında nüfusun artırılmasına yönelik politika izlenmesinde verilen durumlardan hangileri etkili olmuştur? Öncüllerimize bakmadan önce Türkiye'nin bu yıllar arasındaki geçmişini bir düşünmek gerekir. yirmi üç Türkiye için Kurtuluş Savaşı'ndan çıkış dönemidir. Çok fazla şehit verdiğimiz bir dönemdir. Toplam nüfusumuzun oldukça düşük olduğu bir dönemdir. Öncelikle bunlar nüfusun artırılmasına yönelik politika izlenmesinin zaten temel unsurlarıdır. İstihdam sorunları nedeniyle işsizliğin artması öncülünü değerlendirdiğimizde böyle bir sorun yok. Henüz zaten yeni yapılanan bir cumhuriyet var. Birinci öncülü dahil edemeyiz. Nüfusa bağlı yatırımların artması ve tasarrufların azalması gibi bir dönemde de değiliz. Henüz yatırımları geliştirebildiğimiz bir dönem söz konusu değil savaştan çıktığımız için ikinci öncülümüzü de dahil edemeyiz. Doğal kaynakları işleyebilecek nüfusun az olması. Başta tarım olmak üzere hayvancılık, madencilik gibi temel geçim kaynaklarında makineleşme imkanı da olmadığından insan gücüne duyulan ihtiyaç çok fazladır. Üçüncü öncüle ulaşabiliyoruz. Doğru cevabımız B seçeneği. Şekilde verilen su döngüsünü aşağıdakilerden hangisi kesintiye uğratmaz? Ormanların tahribi bitkilerin terleme yoluyla atmosfere verdiği su buharını azaltır, kesintiye uğratır. Bataklıkların kurutulması buharlaşmayla atmosfere su buharı gitmesinin önüne geçer, kesintiye uğratır. Şehirlerde betonlaşmanın artması yer altına sızma hareketini engeller, bu durumda kesintiye uğratır. Yeraltı sularının aşırı kullanımı yeraltı su seviyesinin düşmesine neden olur. Bu da su döngüsünü kesintiye uğratır. Ancak boğazlar gibi doğal su yollarının kullanılmasının su döngüsünün kesintisi üzerinde herhangi bir etkisinden söz edemeyiz. Doğru yanıtımız C.